Hem sizlerin söylemi, hem bizlerin söylemi, hem de devlet yetkililerimizin söylemi artık bu eksene kaymaya başladı. Cumhurbaşkanımızın e, bana göre en önemli vurgularından biriydi o. Yunanistan bizim muhatabımız değil. Neden? Çünkü e, bu şu ana kadar gelinen nokta Yunanistan'ın aklını, boyunu, cürmünü, her şeyini aşan işler. Yunanistan e, bu, bu derece askeri taktik manevra yapacak ne akla ne kabiliyete sahip ülke değil. Cumhurbaşkanımız hani e, ikazın çıtasını yükseltmek için <clears throat> bütün her şeyimizde seferber olur, e, bu işi hallederiz diyor ama e, yani biz sahadaki gerçeğe baktığınız takdirde benim tahminim sadece Ege, sadece Trakya Yunanistan halletmeye yeter. Hatta o kadar Yunanistan'ın şu son yap akıl tutulması diyeceğiniz çıkışların karşısında Yunanistan'ın e, böyle merakları oluştu ki bizim balıkçılarımız bile silahlı kuvvetleri ordumuza gerek yok, biz hallederiz <laughs> diye artık şey yapmaya başladılar. E, fikir beyan etmeye başladılar. Dolayısıyla hani Yunanistan'ın e, şu an zaten kullanıldığı aşikar. Yunan halkının ayakta uyuduğu aşikar. Yunanistan halkının olayları takip etmediği aşikar. E, zaten eğer bu dediklerim olaydı, e, bugün Mitsotakis e, hani bataklığa sürükleniyor sözü boşa değil Cumhurbaşkanımızın. Gerçekten sonu görülmeyen bir karanlık tünele girmek üzere. Ve bu işin dönüşü de yok. Yani e, daha önce vurgulamıştım, yineleyim. E, bugün yani geçtiğimiz Kurtuluş Savaşı'nda e, Ege'den toplanan Yunanlılar, yani Yunanlıları toplamak durumunda kalan o kullanan emperyalist yapı bu sefer adalardan, Yunan sahillerinden toplamak durumunda kalır. Yani bu Yunanistan'ın meselesi Türkiye için çok e, çocuk oyuncağı bir iş. Ve e, dikkat edersen adalardaki silahlanma da e, zaten e, neyi e, maksatladığı da e, yani bir meçhul. Ne için yapıyorsun bu silahlanmayı? Taarruz desen öyle bir gücün ve etkin yetkin yok. E şimdi Türkiye'nin oraya zaten durduk yerde bir e, askeri harekat düzenleme gibi niyeti de yoktu bu, bu ana kadar. Ki hani hep onu gerekçe gösterdin. Türkiye'de işte bir takım saldırgan politikalar var ve biz bunun üzerine mecburiyetten e, bu silahlanma yarışına girdik diye e, arka arkaya yalanlar sıraladın. Oysa ki Türkiye'nin bu konuda en ufak bir bırak eylemi, söylemi dahi yok. E, dolayısıyla hani bu adadaki silahlanmalar niye yapılır? Gerçekten merak konusu. E, ama bunu yapan zaten Yunanistan da değil. Yani burada bir elli birinci eyalet diye konuşuyoruz. Burada Amerika'nın artık bana göre D D H'taki lojistik ikmali tamamladığını ve yeni bir tertiplenme dönemine geçtiğini görüyoruz. Ve buna yönelik de bir takım tedbirlerimiz var. E, diplomatik ve siyasi anlamda askeri tedbirleri bir kenarda tutmak kaydıyla tabii. E, ve e, bu konuda da herkese gereken ikaz ve ihtarı yapıyoruz. Bakın bu nota çok önemli. Yani sadece Yunanistan olsa e, belki bu kadar e, üzerinde konuşmaya değmez idi. Ama işin içine Amerika'da girince hem Yunanistan hem Amerika'ya verilen nota e, konumuna gelince işin rengi değişti.
Evet.
Burada e, Türkiye aslında kibarca şunu söylüyor. E, Yunanistan hani e, sırf dostlar alışverişe görsün diye ona da notayı verdik. E, uluslararası hukuki prosedürü tamamlamak için, ama esas burada nota verilen ülke Amerika sensin ve burada ne yaptığını biliyoruz. Bakın Yunan medyasının o aslında feryadı Amerika'nın feryadı. Türkler her şeyden haberdar ve konuya da inanılmaz hakimler. Ki doğru bu, gerçek bu. Yani Yunanistan'la Amerika el ele vermiş, deve kuşu gibi kafayı kuma gömmüşler. Kurdukları her tuzağın karşılık bulduğunu, yaptıkları her işinde e, Türkiye açısından bir etkisi olduğunu düşünüyorlar.
Evet.
Burada bütün denklem şuna kurulu. E, bu bir tahterevalli gibi düşün. Siz Suriye'de e, tahterevalliyi havaya kaldırdınız, Amerika'yı artık bölgeden dışladığınız takdirde Amerika'da hemen buna tepki olarak Yunanistan ayağa kaldıracaktır. Bakın bu denklem hiç değişmedi. Ve e, birlikte biz sürekli gece gündüz bu gündemi değerlendirirken benim hep ısrarla altını çizdiğim bir husus vardı. O da şuydu. E, biz Suriye'deki harekatı yaparsak, yapacaksak e, ve muhakkak buna yapmamızda e, bu harekatı yapmamız şart. Bu harekat yapıldığı takdirde Amerika için bölgede işin sonu demektir. Amerika'da işte bu harekatı engellemek için, yani sonunu önünü kesmek için e, Yunanistan hareketlenecek, hareketlendirecektir ve bir anda Yunanistan'dan Türkiye'ye karşı saldırgan politikalar izleyeceğiz demiş idik.
Evet.
E, bu öngördüğümüz süreç maalesef işliyor. Yani bugün Suriye'deki harekatı göreceksiniz. Sıklaştığı an işin ucu on iki mile kadar gidebilir. Yani harekatı şu an için e, bazı dengelerin oturmasını bekliyoruz. Bazı e, devlet olarak elbette planlarımız var. İşte bu harekat günü yaklaşır ve Türkiye evet harekat başlıyor, yapılıyor dersek e, Yunanistan oradan çıkıp da e, gene bir akıl tutulmasıyla karasuları on iki mildir derse şaşırmamak lazım.
Ki bu savaş sebebi zaten.
Kesinlikle. Ha o durumda biz şunu yapacağız, onu söyleyeyim. Gemileri, uçakları on iki mil içerisinde getireceğiz. Hadi buyur gel, cesaretin varsa çıkar diyeceğiz. İşte o durumda Yunanistan nasıl bir sınavla karşılaşır veya nasıl bir sınav verir merak konusu. Çünkü Yunanistan halkının yani bir Ukrayna gibi böyle topyekun mücadele edecek, ben Yunanistan'ı yakından takip eden bir de gidip gören biri olarak konuşuyorum. Öyle bir akıl ve irade yok. Yani Yunanistan halkı gündelik yaşıyor ve gerçekten de ülke ekonomik anlamda batak durumda. Günü kurtarmanın derdi içerisinde Yunan halkı. Siz istediğiniz kadar Yunan medyasını üzerinden sürekli Türk düşmanlığı pompalayın. Hani tabanda ben bunun ne kadar alıcısı olduğu konusunda ciddi e, endişelerim var. Yani ben öyle e, topyekun bir Yunanistan iradesi ortaya çıkacağına asla ihtimal vermiyorum. Ha, Mitsotakis temsil ettiği siyasi irade, işte güdümdeki bir takım yapılar e, bu konuda e, irade koyma niyetine girebilirler. Koyarlar demiyorum bakın.
E, bu durumda Amerika bu yapıdan ne kadar nemalanır ve Amerika bu yapıyla nereye kadar yolu gider? İşte bu da ayrı bir tartışma konusu. Zira Amerika'nın en güvendiği yapı terör örgütleriydi. Tıpkı bir terör örgütü gibi hareket etti onlarla birlikte ve işi buraya kadar getirebildi. Ki yolun sonu geldi Amerika için ve bahsettiğim oldu, bahsetmiş olduğum örgütler için. E şimdi benzer tablo Yunanistan'da yaşanacak. Amerika tabii burada açmaza girince hemen en yakın e, başvurduğu yol evvel denenmiş, evvelden zaten güdülmeye hazır bir kitle olarak hep tarihte yerini almış Yunanistan oldu. Hatta yetmedi, Ermenistan'ı devreye soktular. Nancy Pelosi niye gitti Erivan'a? Veya işte bu tür ziyaretler arttı. E, Türkiye'ye sürekli cephe açtırmak, e, Türk Birliği'ni engellemek, o Can Azerbaycan'a e, yeni bir e, çatışma ortamı yaratmak için tuzaklar kuruldu. Ama Allah'a şükür ne Azerbaycan ne Türkiye bu tuzakların kenarından geçmedi. Tuzakları başlarına çevirdi ve şu ana kadar bütün bu kurulan tuzaklar da kuranın elinde patladı. Amerika'nın planına göre şu an çoktan Türkiye bir silahlı çatışmaya girmişti ve Amerika çoktan e, buradan nemalanmıştı Avrupa'yı ayağa kaldırarak. Ama olmadı. Niye? Çünkü biz dünkü devlet değiliz. Ne Amerika, ne Yunanistan, ne de diğer devletler gibi dünkü tarih değiliz. Biz iki bin üç bin yıllık bir devletin tecrübesini konuşturuyoruz sahada ve diyoruz ki bu yaptıklarını biliyoruz, not ediyoruz ve dikkat et diyoruz Yunanistan. Bu yapmış olduğun silahlanma Türkiye için değil, senin için bir tehdit. Çünkü eninde sonunda çıkacaksın buralardan. Eninde sonunda o silahları buradan toplamak zorunda kalacaksın. Ama benim e, irademle belirlediğim an ve zaman geldiğinde yapacaksın bunu diyoruz.
Evet.
Ki bana göre doğru olan da bu. Yani savaş doktrininde temel faktör şudur. İnisiyatifi elde tutmak. Yani e, çatışma ortamına, çatışma sahasına karşının kurduğu an ve zamanda değil, senin belirlemiş olduğun an ve zamanda girmek. İşte o nedenle gerçekten süreci biz çok başarılı götürüyoruz, mükemmel götürüyoruz.
Peki.
Ve burada e, Yunan halkı da bana göre e, biraz silkelenip siyasi iradesinden hesap sormalı. Nereye gidiyoruz, neyin peşindesiniz, Amerika niye bu kadar içimize girdi diye bunun sorgusunu yapmalı.
Peki.
Zira Amerika'yı artık Yunanistan'dan çıkarmak zor. Yani Yunan halkının aslında geleceği tehdit altında, fakat maalesef farkında değiller.